Bir vlog çekimde tekrar beraberiz. Bir yıl önce toplayıp balkonda kuruyan kabaklarımız. Kuruma şeklinden biraz bahsedeceğim. Kururken kendi şeklini alıyor. Bazen böyle kırılmalar olabiliyor. Bazen de hiçbir şey olmadan e, içinde çekirdekleri de sallanıyor. E, şu şekilde küflenmeler olabiliyor. Böyle hiç kırılmadan düzgün bir şekilde kuruyor. Ama küflenme genelde alt kısımda oluyor. Onun için kuruturken sürekli böyle asılı halde duracak ve e, altı da kendi haliyle kuruyacak. Küflenmesinin de bir sakıncası yok. Küflenen kabaklar güzelce telle yıkanıyor ve pırıl pırıl oluyor. Böyle kabaklarımızı kurumuş halde istediğimiz dekorda kullanabiliriz. Veya keserek gece lambası yapabiliriz, boyayabiliriz üzerlerini. O aşamayı daha sonra ileride yapabilirsem boyalı hallerini de paylaşmak isterim tabii ki. Yine böyle kururken benek benek kuruyan kabağımız var. Kabağın böyle görüntüsü küflü gibi görünse de işlem gördükten sonra harika bir şekilde dekor olabiliyor. Ben hatta böyle kırılan bir kabağın bu sap kısmı içine bir çan bağlayıp şöyle çan şeklinde de kullanmak istiyorum. İçinde böyle kendi tohumları var, kabak tohumları. Bunlardan da ektiğimizde yine bu şekilde süs kabakları olabiliyor. Yani süs kabağı deyip geçmemek lazım. Çok amaçlı, her yerde kullanılabiliyor. Ben kırılan e, süs kabağının içine e, vazo gibi kullanarak kuru çiçekler de koyabiliyorum. Bazen su doldurup e, taze çiçekleri, gülleri de içine vazo olarak kullanabiliyorum.
Yani yetiştirdiğimiz her şeyi mutlaka işe yarar, kullanılabilecek şekle dönüştürüyoruz. Bir vlog çekimin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Tülin'in mutfağını takipte kalın. Hoşça kalın.